Tekrar merhabalar. Ee, ben Ömer Ayhan, Coşkunöz'de sanal analiz kıdemli uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere sanal analiz uygulaması, parça analizi ve e, GOM Inspect ile raporlama uygulamalarındaki e, avantajlardan bahsediyor olacağım. Öncelikli olarak sanal analizle başlayalım. Ee, sanal analiz iki bin on iki yılından itibaren Coşkunöz Kalıp Makine Fabrikası'nda uygulamakta olduğumuz bir süreç. Proses tasarım tamamlanmış bir ürünün e, kalıp setinin simülasyon sonucunu ölçerek geometri hatalarını ve riskleri e, üretimden önce tespit edip gerekli aksiyonları alarak üretim sonrasında karşılaşılacak e, zaman ve maliyet kayıplarını minimize etmeyi amaçladık bu süreçle. Sanal analiz nedir? Ee, sanal analiz simülasyon sonuçlarına göre parça geometri durumunu raporlayarak proses kaynaklı geometri hatalarının e, üretimden önce tespit edilmesi ve proseste gerekli aksiyonların alınarak üretim öncesinde geometri hatalarının minimum seviyeye indirilmesi sürecidir. E, bunu nasıl yapıyoruz? Simülasyon sonucu oluşan e, data ile orijinal ürün datasını GOM Inspect programı kullanarak kıyaslıyoruz ve raporluyoruz. Simülasyon işlemi, kıyaslama işlemi tamamen müşterinin kalite şartnamelerine uygun olarak yapılıyor. Parça pozisyonlamayı e, simülasyon programında e, sanal fikstürleme metodu ile yapıyoruz. Referanslama ve toleranslandırma kısmını ise GOM Inspect e, yardımıyla e, kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Raporumuzu oluşturduktan sonra ekip olarak bu raporu inceliyoruz. E, hataları, riskleri ortaya çıkarıyoruz ve bunu proseste düzeltilmesini sağlayarak üretimden önce e, en iyi seviyede proses sonucunu e, görüp üretime start veriyoruz. Sanal analizi neden yapıyoruz? Kalıplarla üretilen ilk parçanın hedeflenen kalite seviyesinde üretilebilmesi, ilk parça üretiminden sonraki geometri çalışma sürelerinin kısaltılması. Tabii ilk parça üretiminde e, geometri sevi-, seviyemiz ne kadar yüksek olursa ondan sonraki etap, etapta harcayacağımız ve zaman ve maliyet kayıplarını e, aşağıya indirmiş oluyoruz.
Sürecimiz nasıl işliyor? Önce proses tasarım tamamlanıyor. Proses tasarım tamamlandıktan sonra e, gerekli şartlar göz önünde bulundurularak simülasyon yapılıyor sanal fikstürleme ile birlikte ve ön sanal analiz raporunu oluşturuyoruz. Ön sanal analiz raporunda e, problemli bölgeler, riskli bölgeler tespit ediliyor ve bu bölgeler proses tasarımda tekrar aksiyon alınarak düzeltiliyor. Ve düzeltilmiş haline tekrar bir sanal analiz raporu oluşturuyoruz. Problemlerin giderildiğini gördüğümüz zaman üretime start veriyoruz. Bu sayfada e, bir parçamızla ilgili e, proses tasarım üretim planlama kısmı var. Gördüğünüz gibi bir on, ön sanal analiz etabı var. Prosesin tamam, proses tasarımı tamamlanmasından sonra ve arada aksiyonları kapatmak için kısa bir süre bırakıyoruz. Bu sürede e, aksiyonlar tamamlanıyor ve sonra sanal analiz sonucunu gördükten sonra problemler eğer kapatıldıysa üretime start veriyoruz. Örnekler üzerinden gidecek olursak, e, mesela bu bir kasa yanı parçamız. Bunu ilk ön sanal analiz yaptığımız zaman kalite seviyesi olarak yüzde seksen olduğunu gördük. Birçok noktada tolerans dışı e, yüzey, trim, delik pozisyonu gibi hataları vardı. Bunlarla ilgili e, aksiyonlar aldık. Proses tasarımda gerekli aksiyonlar kapatıldı. Tekrar son sanal analizi, analizimizi yaptığımız zaman parça seviyesinin yüzde doksan beş olduğunu gördük. Bu parçayı bu şekilde e, üretime start verdik, kalıp üretimine ve ilk kalıplardan e, üretilmiş parçanın kalite seviyesinin yüzde doksan iki olduğunu gördük. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Biz eğer sanal analiz sürecini işletmemiş olsaydık yüzde seksen e, olan bir proses çıktısı sonucuna göre kalıplarımızı işlemeye başlamış olacaktık. Ve gerçekleşen e, kalite seviyesi de yüzde yetmiş beşler gibi bir seviye olacaktı. Biz yüzde yetmiş beşten şu anki gerçekleşen yüzde doksan ikiye çıkabilmemiz için aradaki fark e, bize zaman ve maliyet kaybı olarak e, geri dönmüş olacaktı. Sanal analiz e, süreciyle bu zaman ve maliyet kayıplarının önüne geçmiş olduk.
Yine bir başka örneğimizde kapı iç astar sacı. Yine bunda ön sanal analizde yüzde yetmiş sekiz bir kalite seviyesi vardı. Gerekli aksiyonları aldık ve seviyeyi yüzde doksan dörde çıkararak kalıp üretim startını verdik. Kalıplardan çıkan ilk parçanın geometri seviyesi yüzde doksan olarak gerçekleşti. Bunda da yine e, baktığımız zaman yüzde on beş gibi bir zaman ve maliyet kaybının önüne geçmiş olduk sanal analiz süreciyle. Bu e, örneğimizde ise seviye olarak baktığımız zaman yüzde yirmi dört çok e, kötü bir örnek. Ama e, sanal analizin gerekliliğini e, gösteren çok iyi bir örnek. Bu örnekte proses tasarım tamamen müşterimize aitti. Müşteriden gelen bir proses tasarım. Biz sadece buna göre kalıplarımızı işleyecektik. Fakat biz yine e, sanal analiz uygulamasını bu projede de e, devreye soktuk. Sanal analiz seviyesinin müşteriden gelen proses tasarıma göre yüzde yirmi dört olduğunu e, tespit ettik ve bunu müşterimize e, döndük. E, müşterimiz prosesin işlet-, işlenmesi gerektiğini söyledi. Herhangi bir değişiklik, değişiklik yapmayacağını belirtti. Kalıplar işlendi. E, ilk çıkan parçanın ölçüm sonucunu, sonucuna da baktığımız zaman yüzde yirmi dört gibi bir sonuç ortaya çıktı. Ve müşterimiz e, bu parçada, bu kalıp setinde çok ciddi bir e, maliyet e, ve zaman kaybı yaşadı. Bu da bizim sanal analiz sürecinin ne kadar e, faydalı ve etkili bir süreç olduğunu ortaya koyan en iyi bir örnek. Proje bazlı bakacak olursak, bu projemizde iki kasa yanı, iki çamurluk parçamız var. E, bu parça proje ortalaması olarak baktığımızda kalıplardan çıkan ilk parçaların geometri ortalamalarını yüzde seksen dört e, seviye ile, kalite başarısıyla ürettik. Sanal analizle arasında yüzde üç gibi e, bir sapma söz konusuydu. Yine bir başka projemiz, bunda da e, ortalama kalıplardan çıkan ilk parçaların ortalama kalite seviyesi yüzde seksen sekiz. Sanal analizle de aralarında bir yüzde beş gibi bir ortalama sapma söz konusu.
Tabii sanal analizle e, gerçekleşen parça seviyesi arasındaki e, ortalama bu yüzde beşlik farkı da e, biz minimuma indirmek için gerek, gerekli çalışmaları e, sürdürüyoruz, Kaizen çalışmalarını. Tabii burada sıfıra indirmek mümkün değil. E, birçok belirsizlik var. E, proses şartlarını tamamen üretim şartlarıyla birebir e, aynı hale getirmek gerekiyor. Bu mümkün değil ama ne kadar sıfıra yaklaşabilirsek o kadar iyi. Ee, biz de bu sapmayı e, mümkün olduğunca daha da düşürmek için gerekli çalışmalarımızı yapıyoruz. Yine başka bir örnek projemizde e, ortalama bu projemizde de ilk kalıplardan çıkan parça seviyeleri ortalaması yüzde seksen altı. Yine yüzde üç sanal analizle e, farklı olarak ürettiğimiz bir proje. Sanal analizle ilgili e, vereceğim bilgiler bu kadardı. E, şimdi konumuz geometri analiz çalışmalarında Atos'u nasıl kullanıyoruz? Kalıp sektöründe bildiğiniz gibi e, final parçada oluşan bir hatayı, hatanın kaynağını hangi operasyondan e, kaynaklandığını tespit etmek çok önemli bir konu. Çünkü e, gerçekten problemin e, asıl kaynak olan operasyonunu değil de farklı bir operasyona bir işlem uyguladığımızda e, önümüze mevcut problem haricinde birçok karmaşık problem de ortaya çıkabilmekteydi. Biz bu süreci nasıl yönetiyoruz? E, Atos olmadan önce C M M'le e, bu kadar kolay, C M M ölçüm çıktılarıyla bu kadar kolay analiz etme imkanımız yoktu. Şu an yaptığımız işlem, parçamızın üretildiği e, bütün operasyonlardan çıkan saçların taramalarını yapıyoruz ve çıktılarını yan yana koyuyoruz. Buradaki örnekte görüldüğü gibi beş operasyondan oluşan bir kalıp setimiz var. Finaldeki parçaya baktığımızda üst tarafta bir tekte kırmızı bölge söz konusu. Bu problemi çözmemiz gerekiyor. Bunu çözmek için sırayla bir önceki operasyona e, geçerek problemin kaynağını nerede olduğunu tespit ediyoruz. Bir önceki operasyona geçtik. Operasyon kırk. Problemimiz burada var. Bir önceki operasyonda yine problemimiz aynen devam ediyor. Bu şekilde hep bir adım öne giderek aslında bu problemin operasyonun çekme kalıbından geldiğini çok kısa bir sürede e, ve net bir şekilde tespit edebiliyoruz. Yine final parçamıza baktığımız zaman orta bölgede bir çökme söz konusu.
Bu problemin e, kök e, sebebinin hangi kalıpta olduğu, problemin hangi kalıpta olduğunu tespit etmek için yine bir önceki adıma geliyoruz. Operasyon kırkta aslında böyle bir problem yok. Bu şu anlama geliyor. Bu parçanın e, orta bölgesindeki bu çökmenin sebebi operasyon elli. Zaten kalıbı da incelediğimiz zaman operasyon ellide bu bölgede e, somun çakma operasyonu var. Somun çakma esnasında e, fazla kuvvetten dolayı bu bölgenin ezildiğini tespit ettik. E, bu şekilde dediğim gibi e, final parçadaki problemin hangi operasyondan kaynaklandığını tespit etmek e, çok kolay hale geldi. Yine benzer konuyla ilgili farklı bir örnek. Bu örnekte de yine beş operasyondan oluşan bir kalıp setimiz var. Final parçada baktığımız zaman etek bölgesinde bir geometri problemi söz konusu. Yine problemi çözebilmek için adım adım bir önceki operasyonu inceliyorum. Bir önceki operasyona geldiğim zaman operasyon elli. Burada da problem devam ediyor. Operasyon kırka geldiğim zaman problemin sağ tarafı operasyon kırkta düzgün, e, diğer sağ tarafı hatalı, sol tarafı iyi görünüyor. Bir önceki operasyona geldiğimde de sol taraf yine geometrisi bozuk, sağ taraf e, biraz flu. Burada direkt şu kararı alabiliyoruz. Operasyon ellide bir bölgeyi, operasyon otuzda da kalan bölgeyi düzelttiğimiz zaman parçamız finalde düzgün hale gelecektir. Yani bu işlemleri yapmak ATOS'la tarama sonuçlarını değerlendirdiğimiz için yan yana koyduğumuzda e, tabii değersel olarak da bakıyoruz ama direkt renkleri de toleransa göre renklendirdiğimizde, yani toleransını verip de e, o şekilde analiz ettiğimizde, skala barı kendimize göre ayarladığımızda değer olmasa bile renk dağılımı bile problemin kaynağını bize net ve kısa bir sürede veriyor. ATOS taramada ölçüm ve raporlamadaki avantajlar, bunu biraz C M M ile kıyasladık ve avantajlarını, bize göre olan avantajlarını birkaç maddeyle yazdık. Hızlı ve kolay analiz edilebilir bir raporlama. Şimdi C M M çıktısı sayfalarca rapor, bir sayfada on tane yirmi tane nokta, başka hiçbir şey göremiyorsunuz. ATOS raporlamasında bir sayfada e, birçok bilgiyi alabiliyoruz. Renk dağılımı bile e, bize bir sayfada parçanın genel olarak neresinde problem var, e, neresi iyi, e, yani bir bakışta görebiliyoruz.
Raporlama için Atos cihazından bağımsız GOM Inspect programının kullanılabilmesi, e, bu da çok büyük, e, iyi bir özellik. Özellikle GOM Inspect'in, e, ücretsiz bir yazılım olması büyük bir avantaj. Atos cihazını hiçbir şekilde raporlama konusunda durdurmuyoruz. Cihaz, e, yirmi dört saat tarama işlemine devam edebiliyor. Raporlama kısmı başka bir, e, bilgisayarda, e, GOM Inspect ile yapılabiliyor. Ölçüm sonuçlarını GOM Inspect programı ile üç D analiz edebilme, bu da gerçekten çok iyi bir özellik. Tarama işlemi bittikten sonra ilgili analizci, e, kendi bilgisayarına programı alarak herhangi bir rapor çıktısına da gerek yok. üç D data üzerinden istediği bölgeye yoğunlaşarak, istediği bölgeyi zoomlayarak üç D analiz edebilip, e, edebiliyor ve, e, parçayla ilgili kararlar verebiliyor. Raporlama, raporlanmamış ölçüm değerleri görebilme, bunda da yine tabii C M M'de noktasal ölçüm yaptığı için bir bölgede ölçüm yoksa eğer ve gerekliyse parçayı tekrar ölçmek zorunda kalıyoruz. Ama, e, tarama sonuçlu tarama ile yaptıysak bu ölçümü, yani ölçüm değeri alınmasa bile istediğimiz bölgenin her türlü değerlendirmesini elimizdeki data, mevcut data ile yapıyoruz. Tekrar bir ölçüme gerek kalmıyor. Sonuçları üzerinde farklı referanslama analizleri yapma. E, genelde parça üzerinde, e, geometri analizleri yapıldığı zaman farklı referanslama sistemleri kullanılması gerekebiliyor. Müşteri R P S'lerin nokta, R P S'leri dışında kalıba bağlı olarak kalıpta yapılacak müdahaleleri minimize ederek geometri kararları ara-, alabilmek için farklı referanslama sistemleri kullanılması gerekiyor. Bunu C M M'de yapmamız için, e, her defasında parçayı tekrar tekrar ölçmemiz gerekiyor. Fakat, e, eğer parçamızı Atos tarama cihazı ile tarayıp elimizde tarama sonucu var ise bu sonuç üzerinde istediğimiz referanslamayı kendimiz yapıp sonuçları analiz edebiliyoruz. Benim aktarmak istediklerim bu kadar.